Kayıt buyurun. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkürler. Siz? Ay seni biraz kışa bırakayım. Biz dost, bakalım <laughs> konuşalım. <gülüyor> <gülüyor> <Nasılsınız>? Teşekkürler, <laughs> sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor, neler yapıyorsun? Ebru Hanım'ı görüyoruz, hep soruyoruz da seni göremiyoruz. İyiyiz de, her şey yolunda. İşte bir bir ay kadar oldu Amerika'dan döneli. Sezonu bitirdik, şimdi biraz dinlenme sürecimiz var. Sonra tekrardan sezona başlayacağız hazırlanmaya. İyi, yani Türkiye'de futbol nasıl olsun? Basketbolu mesela. Yani çok güzel buluyorum açıkçası. Yani sonuçta e, dün de e, Galatasaray şampiyon oldu. O yüzden bütün Galatasarayları tebrik ederim gerçekten. E, onun haricinde de Türk basketbolunda görüyorsunuz sonuçta. Fenerbahçe'de bu sene Final Four'daydı. E, yani biz her sene orada Anadolu Efes olsun, Fenerbahçe olsun her zaman e, en yüksek seviyelerde oynamaya çalışıyorlar. Bu gerçekten herkes için çok e, gurur verici bir olay. O yüzden bu sene de e, maalesef hani dördüncü oldular ama e, gerçekten çok başarılı bir sezon geçirdiler şu ana kadar hanikatanızın ben ben e, ben vallahi yani şöyle ben küçüklüğünden küçüklüğümden beri ya biz daha boz dersekten ee, orada yaşarken bile hep Galatasaray'a karşı bir sempatimiz vardı. O yüzden e, ben her zaman e, Galatasaraylı oldum. Ama e, bu da bir demek değildir ki yani Fenerbahçe'yi sallıyorum yani bir basketbol maçında veya Avrupa Ligi maçında desteklemiyorum demek değildir. E, biz her zaman Türk takımlarının yanındayız. Peki, Türkiye'den bir teklif gelsin Türkiye'de, Türkiye'de basketbol oynamak istesen hangi takım olurdu bu? Yani şu an zaten öyle bir düşüncem yok. E, çünkü benim. Diyelim, ben örnek. Biz yani şu... <laughs> Gerçekten bu, öyle. öyle Oradan gidiyor. <laughs> <Bence>. Yani eee... <laughs> Hayır seni Türkiye'ye döndürmek için uğraşıyoruz <laughs> burada. Eee <laughs> yani şu anda zaten dediğim gibi yani öyle bir öyle bir planım yok. Eee zaten uzun seneler NBA'de e, kalmak gibi hedefim var. Eee şu anda onu gerçekleştiriyorum. Ee, zamanı gelecek göreceğiz artık. Kendisi olsun ne kadar teyzeyim dedi kodum. Tabii. Nasılsın? Teşekkür ederim sağ olun. Çok teşekkürler. Nasılsın? oyunu sorayım. Güzel bir oyun. <laughs> Heyecanlandım ben sizi görünce. Hmm, güzel evet. bir oyun. Neler söyleyeceksin? Türkiye'de yani bir ilk. Daha henüz izlemedik biz de ama çok merak ediyorum ve e, arka planında duyduğum şeylerden de gerçekten güzel bir şey ortaya e, Onu izlemeye geldik. Bizim için de beraber tiyatroya çok fazla gidemiyoruz tabii böyle sürekli bir kadar arası ama O yüzden bizim için de güzel bir akşam olacak. Her maçta yanılır mısın? bırakır bırakın. Yani orada olduğum zamanlar gidiyorum. Evet, <laughs> çok iyi şey çalışıyorum. Sen nasıl? Ne yapıyorsun oyunun dışında? Güzel gidiyor, şu an işte görüşmeler var. Şöyle bir, iki plan hepimiz var. İşte karar aşamalarındayız gibi bir durum var. Şu an için çok fazla bir şey söyleyemiyorum ama güzel gidiyor her yani. şey. Fizyotanem olduk yoksa televizyonun yoksa Sinan mı? mı? Bilmem. Ha <laughs> <laughs> sana lazım. ne lazım? Herif olsun. Bize hepsi lazım. Biz seni ekranda görmek istiyoruz açıkçası. Teşekkür ederim. Yani ben de istiyorum. Ee, sıcak olduğum bir şey olduğu zaman zaten ne yapığım zaman da böyle bir şey olursa duyarsınız. Peki böyle oynamam dediğin bir rol var mı? iç temel motivasyonunun güzel olan, temel motivasyonunun güzel olan, anlatabileceğimiz duyguları olan, hedefleri olan bir işte her karakteri oynarım, onun için oynamam diyeceğim bir karakter yok tabii ki ama bu proje bazında değerlendirilebilecek bir şey şu an ne söylesem yazılır. Sence nasıl buluyoruz? <gülüyor> yani, <gülüyor> e, de yani. gerçekten. <laughs> ben de yok yok. ya tabii ki ben de ben de çok beğeniyorum yani o yüzden e, zaten normalde çok fazla gerçekten e, dizi izleyen biri değilim ama tabii e, konu e, eşim olunca, olunca tabii ki konu olunca <laughs> yani böyle tam direkt böyle. Yani Amerika saatine o öğlen 12'deyse yani hemen ekran başına geçip oradan takip ediyorum. Kaçırmamaya çalışıyorum tabii ki de. Peki kim romantik? yaptın. <laughs> i̇lişki testine de. Gerçekten bir an kendimi öyle hissettim. <gülüyor> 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 yani ikimiz de <laughs> işte aslında. Öyle yani. <laughs> Çok teşekkür edelim artık sana. Peki son olarak geçtiğimiz günlerde kan külü Türkiye'yi temsil ettik orada. Bununla ilgili neler söyleyeceksin? Ben yani, Türkiye'de insanlar gidip bizi temsil ettiği zaman kadın erkek çok mutlu <laughs> oluyorum. Ee, ve bir, şey, bir takım anlaşmalarla birlikte oraya gidip hani okuyumuzu alana, ülkesini temsil eden e, herkese başarıdan ya da güzel tekrardan başka bir diyeceğim ya da söyleyeceğim hiçbir şey yok. Bazı yapılan yorumlar vardı, kötü yorumlar. Bunları gördün mü? Evet gördüm ama bu da benim yorum yapacağım bir alan değil. Benim hani içinde olmadığı Yani yapılması mı gerekiyor? Sonuçta biz orada Türkiye temsil ederek işte, yapılan bazı yorumlar var, ben yorum yapmayı tercih etmiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür <gülüyor> ederim. Kolay <laughs> <laughs> gelsin. Kolay gelsin. <laughs> bye, bye, bye. <laughs>